Meşhur bir laf var. Belki duydunuz, belki duymadınız ama bugünkü işleyeceğimiz konuyla alakalı bizim bakış açımızı değiştirecek bir söz. Hayatın sana sundukları hangi pencereden baktığınla alakalıdır. Yani sen bakıyorsun ama bakmak var, bakmak var, bakmak var, görmek var. Bakıyorsun ama görebiliyor musun? İşte önemli olan da bu. Bazı arkadaşlarımız da işte bu bakma olayını farklı pencerelerden, bir de şuradan bakayım, bir de şuradan bakayım derken kendilerini biraz geliştirmişler ve bu pencereden bakmışlar. Yani şöyle telefonunuzu veya tabletinizi veya bilgisayarınızı böyle ters çevirmeye kalkmayın. Bu şekilde bakacağız abi bugün fotoğrafa. Yani bir detay, bir gizem var mı? Yok mu? Yani önemli olabileceğini düşündüğümüz arkadaşımız öyle söylemiş. Bu benim teorim veya gizemim değil. Sadece bir arkadaşımız bunu Brawl Stars'ın hesabının altına, yani paylaşımının altına atmış. Benim de dikkatimi çekti ve yorumum var bu konu hakkında. Bir tarih mi var burada diye arkadaşımız söyleyince benim de bu konu hakkında bir yorumum var. Ona bakacağız. Evet, şimdi bu fotoğrafa başlayacağız ki bu fotoğrafta yeni karakterin mesajını da mı veriyor acaba? Çünkü Chester da bu fotoğrafta Chester'ın sözleriyle alakalı da önemli bir şeyler olabilir. Chester sözler arasında birisine sesleniyor. Şimdi birisine sesleniyor ama bu birisi ilerleyen zamanlarda oyuna gelebilir mi? Hikayeye baktığımıza göre gelme ihtimali olabilir tabii. Neden gelmesin? Evet, şimdi sizlerle beraber fotoğraflarımız da birikmişti. Bakalım son paylaşılan fotoğraflarda ne gibi detaylar, ne gibi gizemler var. Tabii videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala ücretsiz abone olmayı unutmayın. Ve biliyorsunuz artık içerik üreticisi destek kodumuz da geldi. Dükkandan içerik üreticisi destek bölümüne Ömer yazarak beni destekleyebilirsiniz. Ömer yazmayın. Ömer'i kabul etmiyor. Noktalı değil. Noktasız. Ömer şeklinde yazarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. İlk günden de gerçekten çok güzel destekleriniz var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi hemen videomuza geçelim. Evet, önce bir farklı pencereden, daha sonra farklı pencereden bakalım. Tamam, o şekilde gidelim. Şimdi bu fotoğrafta Noel Baba, Noel Baba yani ho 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 Bo kostümüyle Bo'yu görüyoruz. Tabii ki oturmuş orada Chester yine her zamanki gibi şakalarını yapıyor ve orada çocuk karakterlerimiz Bonnie, Nita ve Gus da sıraya girmiş. Gus endişeli. Neden endişeli? Çünkü oyunun en tatlı, en sevimli karakterlerinden birisi olan Bonnie öyle bir liste hazırlamış ki normalde herkesin bir tane istek hakkı olur ama yani gördüğünüz üzere Bonnie'nin elindeki kağıt gittikçe gidiyor abi. Son nereye kadar bilmiyoruz ama kağıtta bazı önemli şeyler var. Ve bu şekilde ters çevirdiğimiz zaman bir arkadaşımızın da önemli teorisi var. Ona da bakacağız şimdi. Evet, şimdi istek listesine baktığımız zaman e, burada wish list, yani dilek listesi, istek listesi gibi Bonnie'nin elindeki kağıdı görüyoruz. Abi bakar mısınız tam nereye kadar gidiyor? Bayağı da bir gidiyor. Evet, istek listesinde Rockzit, Rockzit gibi bir şey yazıyor. Altında roket var. Artık bu Brock'un roketlerine mi e, göndermedir? Veya işte bu hani e, süperinde roketten fırlıyor ya, ona bir gönderme midir? Belki yeni bir roketten atıcı, bu da yeni bir kostüme e, işaret olabilir belki. Yani buradaki listeye baktığımız zaman bir mesaj olabilir diye düşünüyoruz. Ve Daha fazla istek. Yani daha fazlası da işte gördüğünüz gibi bu şekilde kağıt uzayıp gidiyor. Şimdi peki bakalım buradan sonra başlıyor. Ve burada new helmet, yani yeni bir kask istediğini söylüyor. Yani burada sanki Bonnie kostümü için bize bir işaret veriyorlar gibi geliyor. Ve altında da iki yavru kedi. Evet. Şu an siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz değil mi? Evet ama ben artık onu düşünmüyorum abi. Ben kediyle alakalı hiçbir şey düşünmüyorum artık. Bana deseler ki burada açık açık kedi kiti getireceğiz deseler, açık açık yazsalar, yok abi ben beklemiyorum artık. Gerçekten beklemiyorum. O yüzden yavru kedi, belki kitin yavruları da olabilir mi? Kittens, bak burada mesela kittens. Abi burada yazısı bile kittens ya. Kedi kit gibi yani kittens'ten. Ya bak şimdi bana durduk yere tekrardan yeni kedi teorileri ürettirmeye başlayacaklar. Sonra hayal kırıklığına uğrayacağız. Neyse, iki yavru kedi istiyormuş. En tatlı karakterlerimizden Bonnie. Altında ve bir köpek. Yani iki yavru kedi bir köpek. Şimdi köpek Ruffs desek, yavru kediler, iki yavru kedi desek yok, başka bir köpek istiyormuş bu. Neyse ve burada baktığımız zaman babam için yeni bir davul diyor. Ya şimdi bir dakika, babam için dersen burada iş değişir. Şimdi Janet, Bonnie ve Stu. Stu amca dediklerini düşünürsek Bonnie, e, yani burada işte işler biraz karışıyor. Stu'yu amca diyen bir Bonnie ve Janet ve daha sonra o üçlü dolu. Hani babası oyuna bir karakter olarak gelirse diye düşünürsek babası farklı bir üçlü olur mu? Ya da gelirse yine aynı Fang ve e, bizim yanlış hatırladığımız bir şey gibi olabilir. Yani Fang, e, Lola, biz Buster aynı üçlüde gibi düşünecektik ama daha sonra Brawlywood üçlüsü ayrıldı. Yani Fang'in başka bir üçlüde olduğunu, Buster'la aynı üçlüde olduğunu söylediler ve Grey'le de e, Lola farklı bir üçlüyü oluşturdu. İşte burada da öyle bir şey olabilir mi? Artık bilmiyoruz arkadaşlar ama burada baba diye söylemesi de gerçekten ilginç e, bir detay burada. Yeni atlama, ya burada ne diyor? E, altındaki siyah yazıyı tam okuyamıyorum ama yeni sıçrama, atlama, barut gibi bir şey diyor. Nasıl olabilir şimdi atlama, sıçrama, barut derken atlama diyor, sıçrama diyor. Bu Stunt Show var ya, onunla alakalı bir şey mi? Yoksa ilerleyen zamanlarda Bonnie'ye gelecek bir kostümün işaretini mi veriyorlar? Gerçekten kafa karıştırıcı durumlar var. İlgi çekici durumlardan birisi de New Video Game. Yeni bir oyun bekleyebilir miyiz? Clash Quest ve Clash, e, Clash Quest ve e, Everdale'ın yine öldürülen oyunlar arasına girdi. Ve yeni bir oyun gelebilir mi ki son zamanlarda biliyorsunuz ki Boom Beach Frontlines'da e, öldürülen oyunların arasına artık destek verilemeyeceği şeklinde e, o da öldürülen oyunların arasına, yani artık iptal edilen oyunlar arasına girdi. Yeni bir oyun bekleme olasılığımız yüksek olabilir. Şahsen yani her an her şey olabilir bilmiyorum ama ben de beklerim. Yani yeni bir Supercell oyunu isterim açıkçası. Burada Colt eşyalar yazıyor galiba. Colt e, eşyalarla alakalı bir şey yazıyor gibi görünüyor. Şurayı tam okuyamadım ama burada Big Sandwich, yani büyük bir sandviç istediğini söylüyor ve işte asıl olay burada başlıyor. Onun tam üzerinde ne yazıyor bilmiyorum, tam okuyamıyorum ama işte burada hatta bir de arkada başka bir şey daha var. İşte olayın gizemli tarafları da bunlar. Şimdi burada Big Sandwich yazan yeri arkadaşımız şöyle ters çevirmiş ve demiş ki burada bir tarih verilmiş olabilir mi demiş. Şöyle baktığımız zaman B on dört gibi okumuş. Ya burada Big Sandwich yazıldığı çok çok net belli ama arkadaşımız yani tabii teori üretebiliriz. Herkes teori üretebilir ama B on dört olabilir mi diye söylemiş. Şimdi bir arkadaşımız onun altına yorum olarak demiş ki on dört Ocak olmaz demiş. Çünkü Brawl Talk'ta Şubat ayında görüşürüz demişlerdi ki zaten arkadaşımız da buraya zaten on dört Ocak dememiş. Yani on dördünde olabilir mi Brawl Talk demiş. Ocak olabilir, Şubat olabilir, Mart olabilir. Yani Şubat'ın on dördü dediği için Brawl Talk on dördü olabilir mi demiş ve Brawl Talk on dört, hani Şubat desek on dört Şubat'ta Salı gününe denk geliyor. Şimdi siz diyebilirsiniz olmaz. Neden olmasın? Cumartesi değil çünkü. Yani sonuç olarak cumartesi olmasa bile son Brawl Talk'umuz artık her şeyi tamamen değiştirdi. Kafaları karıştırdı. Çünkü son Brawl Talk'umuz salı mıydı, çarşamba mıydı? Sanki salıydı değil mi? Evet, salı günü geldiği için de burada on dört Şubat salı günü de olma ihtimali olabilir. Yani Supercell'in iki sene önceden bir kostüm animasyonda gösterip iki sene sonra getirdiğini ki bunu sık sık yaptığını, Mortis sahilde, e, Şekerci Leon ve aklıma daha çok gelmeyen birçok şey. Biliyorsunuz ki içerisinde yani yeni sezona gireceğiz. Candyland, Candyland'de Star Park'ta verilmişti. üçüncü sezondan on altıncı sezonun mesajını veren bir Supercell buradan da böyle bir mesaj verebilir diye düşünüyorum. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Sizlerin de detayları varsa eğer yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tabii ki video kapanırken videomuza like atıp kanalımıza ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda tekrardan hatırlatıyorum. İçerik üreticisi kodum çıktı arkadaşlar. Dükkana girip içerik üreticisi destek bölümüne Ömer yazarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.